Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esat. Ee, Bugün Windows sekiz mağaza oyunlarında sıradaki oyunumuz Sim Emergency Driver. Bu oyunu oynayacağız. Ee, Bu oyuna da daha önce hiç girmedim. <clears throat> Şöyle fotoğraflarına falan bakalım, yorumlara falan bakalım, değişiklik olsun. Oyun ortalaması üç virgül yedi derece ortalama vermişler. yirmi yedi kişi derecedendir oyla-, oylama yapmış yirmi yedi kişi. beş yıldız on beş kişi vermiş, dört yıldız üç, iki yıldız iki, bir yıldız dört kişi vermiş. Bir yorum var çok güzel diye. Ee, o tarz. Ee, hemen biz oyunumuza girelim. Şuradan aşağı indirelim. Sim Emergency Driver, evet. Oyun resimlerinden değişik, e, güzel bir oyuna benziyor. Bakalım görüldüğü gibi, e, güzel bir oyun mu? E, hemen gelmesini bekleyelim. Evet, önce bir, e, sesimizi bir kısalım önce. Evet, level bir play diyelim. Nasıl bir oyun? Oyun adeta piksellerle savaşıyor. Görüldüğü üzere. Ona vurdu. Evet, şimdi ne olacak, ne yapacağız? Bir dakika, hiçbir ses yok. Ee, bir dakika. Ne oldu lan? Oyuna tekrar e, giriş yapıyor. Allah Allah. Dur bakalım bir. Tamam. Nasıl bir oyunmuş Allah Allah. Hızlı geç şuraları. Driver sıfır güvenli. Evet. Ambulansımız yola koyuldu. Ee, nereye gideceğiz? Gideceğim yeri de bilmiyorum ha. Şuraya gideceğiz de haritada niye göstermiyor hiç?
Abi nasıl dandik bir oyun. Kendimiz arttıracağız. Gitme lan. Evet, vatandaşı attık. Ee, şimdi sanırsam hastaneye götüreceğiz ama ah bir de oyunu oynamayı becerebilsem çok süper olacak. Herhalde şu gördüğünüz yan taraflardan gaza buradan basacaksınız. Şu yön okundan basınca olmuyor. Gaza şuradan basacaksınız şöyle. Ee, S fren. Ama gaza bastık aynı anda. Next level diyelim. Oyun görüldüğü üzere adından da anlaşıldığı e, gibi ambulansçılık oyunu, böyle kazaları gidip gidip kurtaracaksınız. Ne oldu lan burada? Çok sonic bir şey oldu. Siren açıp kapatıyor. Şu yön ok olması lazım. Yön okumuz bu mu oluyor? Çok dandik bir şeymiş. Şu an oyun yön oklarıyla gidiyor. Gideceğimiz yeri de abi bilebilsek. Hmm, az çok şuradan tahmin ederek gidiyorum. Erkeksin bir de köpekten korkuyorum. Böyle bir nimeti düşürdürme merdivenden. Şu nimete bak. Şimdi biz geri geri. Lan oğlum. <laughs> Ambulansı G T A gibi adamları ezmeye çalıştık, olmadı. Neyse. Oyun görüldüğü üzere hastaları kurtaracaksınız. Hasta demeyeyim de artık işte böyle yaralananları falan. Şu herhalde canınız var. Kazayını kaza yaptım gitti.
iki dakika süremiz var. Ah, ambulans yan yattı. Mission failed. Bu da böyle gitti. Restart vereceksiniz. O da düştü. Ne ördüm lan? Şu nimet düşürülür mü? Neyse başla. Çok ee, çok sıkıcı bir oyunmuş. İşte böyle e, lanet oyunlar da var. Yani oyun bazılarına göre böyle zevkli olabilir ama bana bana göre oyun hiç zevkli değil. Şu an ambulansın böyle şöyle şu benim kafamı ağrıttı. Şunu bir kapat ya. Nasıl can azalıyor? Çok saçma olmuş. Yani sana var ya. İşte oyun böyle arkadaşlar. İndirmek isteyenler marketten bulup indirebilir. Şahsen indirmenizi hiç tavsiye etmem. Böyle bir oyun oynayacağınızda çok daha güzel markette güzel oyunlar var. Ben indirdim, siz indirmeyin. Attı bakalım. D'ye basalım. Bir daha gidelim şöyle. Yardıralım. Siren neyimi açmayacağım. Kafamı bir de o ağrıtmasın. Ölüyorduk. Bir kere arabayı süren yok gördüyseniz. Oyun tamamen piksellere meydan okumak için yapmışlar. Daha güzel olabilirdi bu oyun. Araba şu an gitti. Arabanın şu an perdi çıktı. Eğer yine ben bu görevi geçemezsem fazla da üzerine düşmeyeceğim. Oynamak isteyenler aynen e, indirip oynayabilirler. Gördüğünüz üzere baya baya daha görevler falan var böyle. Coming soon, coming soon. Çok güzel maceralar sizi bekliyor. O tarz. Medals neymiş? Madalya neyim arıyormuşsun? Bekleyelim biz. Oyun bir de şu reklamlar var tabi. Berbat reklamlar.
Oyun görüldüğü üzere çok basit bir oyun. Ee, ileride belki size e, daha değişik zorlu görevler falan vardır. Biz sadece şöyle başını gösterip size oyunun nasıl olduğunu, e, gameplay'ları mutlaka bulabilirsiniz internetten ama biz Türkçe olarak size e, bir gameplay videosu çektik. Beğendiyseniz e, like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız. Abone olmayı ve beğenmeyi, pardon, abone olmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Yani yapın bir şeyler. E, neyse çok konuştuk. Herkese iyi oyunlar. Hoşça kalın.